Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün çok sevgili Hakkı, Hebele, Harun, Bilal ve çok sevgili Çikitay'la beraber <laughs> efendim. Altta da tabii ki de sizlere bol bol selamlar olan Twitch chat'e Hello Teacher oynuyoruz. Az önce bir tane oyun oynadık, götümüz attı, o yüzden kameraları açtık dedik bir de böyle oynayalım. <laughs> Eğer ki bu tarz ilginç küçük farklı oyunları beğeniyorsanız efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben Pelin. Aha yanımda duranlar da biricik baldan tatlı arkadaşlarım, dostlarım. Birlikte oyunlar oynuyoruz. Ben tek başıma da oynuyorum. Dilerseniz abone olup kanalı destekleyebilir ya da videoyu beğenebilir ya da aşağıda yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Hadi bakalım start diyorum. Ben teacher'ım. Ben kovalayacağım bunları. Evet ben teacher'ım değil mi lan?
Öğretmenim beni yakalama.
Öldürmesek.
Ya ben niye karanlıktayım?
Öğretmenim beni yakalama.
Karanlıklayım.
Öğretmenim, öğretmenim.
Karanlık.
Oğlum oyunun sesi yok. Sadece hoca gelince sesi var. O da çok korkutucu.
Ya ne alakası var oyunun?
Anam anam.
Sağa sola dönemiyor muyum?
Telefona bastım.
Hebele.
Dönebiliyorsun.
Telefona bastım.
He, o! Ah, tamam.
Erkekler tuvaletine geldi, sigara içecek.
Geliyorum, geliyorum. Bekle beni.
Aptalım bak, sigara mı içireceğim Mehmet'e?
Kötü örnek ya. Kötü örnek
Erkekler
Hayır ya.
ya.
tuvaletine içecek.
Terbiyesiz adam.
Peki bir şey diyeceğim. Aynı kabinde basılıp sigara içtiğinizi itiraf etmek zorunda kalmanız
<laughs> Ben bu...
Bilal abi, Bilal abi neredesin abi?
yok mu?
Abi Bilal abi neredesin?
Gel gel.
Neredesin?
Oğlum biri kapıyı açtı.
Ananı.
Biri var.
Ne oluyor ben o zaman bir dakika.
Kaç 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 kaç.
Bir dakika abi ben.
Biri koşarak geliyor.
Aa oradan mı çıktı?
Ananı.
Ay o kim, o kim? <laughs> Ben korktum. Bir dakika. Bu sarışın kim?
Nerede? Nerede? Nerede?
Öğretmenim.
Nerede?
<laughs>
Öğretmenim git.
Kaç.
Öğretmenim git.
Öğretmenim, öğretmenim.
Arkadaşlar 300 saniyede kurtuluyoruz, haberiniz olsun.
Kim?
Aa, biri kusuyor.
Öğretmenim bir daha geç kalmayacağım.
Bu kim? Bunu yakaladım. Biri daha vardı burada. Dur geleyim bir. Nerede lan?
Ben kaçacağım, ben kaçacağım.
Şaka.
Aa, Harun'u bir bulsam bir keyifleneceğim ki var ya, anlatamam.
Şaka.
Aa!
Nah bulun.
<laughs> Kimleri yakaladım
Beni nah bulursunuz.
Neredesin?
ben?
Evet. Öğretmenim öğretmenim, bugün böğürtlenli
Beni
<gasps>
ders var mı?
Bu hangi?
Öğretmenim durun öğretmenim.
<chuckles> Öğretmenim ben serbest gelmiştim ben.
<laughs>
Aa, peşimde.
Ben de bekliyorum.
Bir de...
Peşimde.
Help us yazıyor burada.
Oğlum ben öğretmen miyim değil miyim ya?
Sus sus.
Beni görmüyor mu bunlar?
Sınav.
Bir tane sarışın mal var.
Görüyor.
Hangi mal bu?
Benim o.
Mal mı? Mal sensin, tamam mı?
<laughs> Mehmet malıymış.
Oha, o hocasına mal dedi.
Geliyorum Mehmet. Mehmet kaçma lan.
Kızlar tuvaletindeyim.
Allah!
Oha, kızlar tuvaleti ne kadar büyük lan.
Gelme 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 gelme.
Bütün kızlar tuvaleti böyle büyük mü?
Aa nasıl kaçamadın? Nasıl kaçtın?
Bu ne?
Buraya gel, buraya gel.
Bir şey diyeceğim, oyunda stamina falan yok mu? Devamlı koşabiliyorsun.
hiç yok.
Hiç değil.
Koşabiliyorum, koşabiliyorum.
Şey, öğretmen için yani.
Oğlum ben hot dogçudayım. Kayboldum.
Öğretmenim ayıp ama ya.
Heh. Oğlum biz hocam şu Harun'u bir bulsak da keyiflensek ya.
<sighs>
Neredesiniz ki? Ben sizi de bulamıyorum. Ben kayboldum.
Oğlum kalbim küt atıyor lan.
Ben tırsıyorum bir. Kim bulacaksa bulsun artık beni.
Abi bir şey saklanmak olmaz ki ama yani.
Harun.
Oyunun amacı.
Geliyor lan, geliyor geliyor.
<laughs>
Manyak teki geliyor. Şşt, bizden kim yaşıyor? Bizden kim yaşıyor? Lan benim lan.
Hiç kimse.
Allah belanı.
<chuckles>
Nerede? Gitti mi?
Yani gözlükten göremiyorum ki ya.
Gitti herhalde. Gelmiş. Benim, dur.
Aa.
Neredesin? Dur, kaçtım. Ya beni gitsene. Lan git. Ah kaçtım kaçtım. Vallahi kaçtım. Kaç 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 kaç. Git.
Arkanda arkanda Pelin abla arkanda. Düz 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 sol.
Gitti gitti, duymuyorum duymuyorum. Ha bulamaz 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 bulamaz.
Düz sol kütüphane içinde kütüphane içinde düz düz düz
Kütüphane
Kaçtım kaçtım kaçtım
düz.
içinde mi?
kaçtım.
Evet gel.
Harun.
Ki beni bulamaz. Nah.
Harun.
Harun o tuvalette ne yapıyorsun?
Gözlük.
Buldu, yemin ederim buldu, yemin ederim buldu. Kaç kaç çekil. Peşimde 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 bir şey yapıyor bir şey yapıyor bir şey yapıyor. Dokunuyor dokunuyor. Çekil.
Dokundular mı oğlum sana?
Çekil. Ya beni bir dakika öldür, öldür ya artık. Nerede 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 nerede?
Harun odaklanmaktan beni bulamıyor.
Aha.
Öleceğim.
Harun arkana bak.
<laughs>
Of ya Pelin öldüreceksen öldür be. Ne yapıyorsun?
Hocam ben kaldım hocam.
Aa ölmüşüm.
Hocam bir ben
Oo.
20 dakikadan sonra.
Ölmüşüm tamam.
Harun yaşadığını sanıp
Çağatay sen ne ara öldün lan?
Çağatay nerede?
koşmaya devam ediyor.
Ben öldüm öldüm.
Ölmüşüm.
Ha sen öyle. Kimler yaşıyor?
kaldım bir. Bir ben kaldım ben. Ben kal.
Şu Bilal nerede?
Ölmüşüm yine ya.
Bilal.
<laughs> Beni bulamaz ki.
Bilal.
Beni bulamaz ki.
Dur bulup yerini ispiyonlayacağım.
<unintelligible>
Bulup yerini ispiyonlayacağım.
Saklanıyor mu lan?
Mahrem kardeşim mahrem. Allah Allah.
Kesin tuvalette saklanıyordur ben size söyleyeyim.
Yani tuvalette beraber sigara içecektik.
Aa tuvalette saklanıyor.
Oğlum gelmedi ben hala yattım.
Erkekler tuvaletinde Pelin, erkekler tuvaletinde ikinci katta.
Oğlum.
Nasıl
İkinci kata çık hemen karşısında erkekler tuvaletinde.
İkinci kat mı var lan?
Niye satıyorsun adamı kazanacak?
Var var. Bana ne lan?
Oğlum bu nasıl çirkeflik lan?
Benim yaşadıklarım o da yaşasın bana ne?
Oğlum ikinci kat olduğunu bile söyledi.
Ben ikinci kat.
Ben haberim bile yok ikinci kata çıktığımdan. O kadar mı korkmuşum acaba?
<laughs>
<laughs> İkinci kata nerede çıktım ben?
Erkekler tuvaletinde saklanıyor. Aa orada orada tuvalette gir oradan gir oradan evet.
Bu arada Hakkı sen yaşıyor musun?
Yok öleyim ben.
Burada bir yerde.
Ha.
Ben ilk öldüm hatta.
Bilal.
Ne yapıyor bu?
Hocam ben işiyorum hocam. Hocam işiyorum. Kapatır mısın kapıyı hocam?
Aptal.
Sen ayakta mı işiyorsun lan? Ben <chuckles>
Oğlum
Hocam lütfen beni bir durdur
<laughs>
inanılmaz ya.
ya.
Yani bu Harun yemin insanı öldürür Allah çarpsın. Çağatay'ı ben Çağatay aptalını bayağı da kovalamışım.
Ya sen beni niye görüyorsun?
Hiç sesi çıkmayınca ben anlamadım Çağatay'ı yakaladığımı bile.
<chuckles> Ben ne bileyim. Ya zaten
Tam sıra kimde? Sıra kimde? Kim teacher oluyor?
Kurdum.
Hay Harun ne olur.
Ben Pelin'le teacher odasında mutlu değilim.
Harun hiçbir zaman teacher olmasın.
Niye ya?
Ya bir şey söyleyeyim.
Kurdum.
Yemeğiyle bak. Yemeğiyle oynayacak birisi olsun. Lütfen ben rica <laughs> ediyorum. Özellikle Harun isimli.
Ender oldu. Ha, giremiyoruz.
Bastım start'a. Plays'e çarp dedim.
Hadi giremeyin hadi.
İskender'e giremiyorum bu arada.
Ya Peri bir şey diyeceğim. Bu böyle özelden bana bazı uygunsuz mesajlar atıyor.
İskender. Bekliyorum.
Ne var kanka, öptüm seni yazdım alt üstü, Allah Allah.
Ben oğlum benle uğraşma.
Heh, girdim. Geldim.
Git kendine başka rakipler bul.
Oğlum bu arada adı Sikender olmuş, haberin olsun.
Hayda!
Hayır.
<laughs>
İskender o iyi harfi olmadığı için lütfen yemeğimle dalga geçmesin siz.
Hayda. <laughs>
Hayır, sadece bilgin olsun yani.
Kırmızı çizgim abla, dur.
<laughs> Ne
İskenderlik mi?
Ne oldu oyun?
oldu ya? Niye attın
Mehmet ne
Ya
Mehmet?
Ne oldu ya?
Mehmet ya.
Ya oyun ismi İskender diye
Beni attı.
Ya Mehmet yaptı
kapattın mı sen onu?
Valla banlandın mı Mehmet ya?
ya. Mehmet yaptı.
Oğlum beni attı.
İskender dedik diye yaptı.
Evet abi.
Adam üzdünüz ya.
Hayır şey, davet atıyordum. Gel koru
Bu sefer güldürmedin Mehmet.
Ya bırak. Oğlum bir şey diyeyim, davetle gelinmiyor bu arada.
Bu sefer güldürmedin.
Sen niye davet ediyorsun ki?
Ne bileyim oğlum.
Davetle gelinmiyor ve join dememiz gerekiyor.
Belki olur diye.
Bak gitmiş onu düzeltmiş ya.
Geldim.
Hayır oğlum, cidden bunun için yapmadım.
Evet onu ya.
Gerek yok bu arada ya.
Hadi be yürü git. Yalan konuşma. Bari yalan söyleme. Yalancı herif.
Ben ne zaman yalan konuştum?
Benim için orası İskender lan. Hala İskender benim için.
Hadi bakalım, benim için de İskender.
Benim de işim sikerler.
Allah. Biz yakında kimse var mı arkadaşlar?
Evlatlarım neredesiniz?
Ben kimseyi görmeden ölmek istemiyorum ya tek başıma.
Bir şey diyeceğim, telefon kullan diyor.
Evlatlarım.
Biz neyle telefon kullanıyoruz?
Şey var.
Tamam gidip telefon kulübesinden kullanacağım 300 saniye geri
Ankesörlü.
Evlatlarım.
sayı. Oğlum dur.
Lan dur oğlum, kulağımı yalıyor gibi oldun ya.
Evet yanlamış.
Oğlum burada birini gördüm. Neredesin?
Nerede?
Evladım gel buraya.
Neresin lan?
Tuvalette saklanan sarışın.
Allah'ım.
Buraya gel.
Peşimde! Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Salak. Ben olmazsa bunlar yapamaz. Yapamaz. Bunlar yapamaz.
<laughs>
Ya beni öldürecek ya. Öldürmüyor da şerefsiz böyle.
<laughs>
Beni odaya
Oğlum seni bu
Allah'ım belası.
sıkıştırdı.
oyunda seni öldürmek hiç eğlenceli değil ki anasını satayım.
Git. Başka yerde vur.
Harun.
Git lan buradan.
Bekle beni.
Bu sarışın kim?
Oğlum ben saklanacağım.
Hepimiz sarışınız.
Ya
Harun arkana bak.
Arkana baksana, arkana baksana.
Harbiden sarışın kim diyor ya.
bir dakika, kaçtım, kaçtım, kaçtım. Telefona bir dokunayım mı?
Oğlum dur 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 bir dur. Sen kimsin?
Alo.
Alo, alo, telefona bak, telefona bak.
Bu kim bu?
Git bir bak, git bir bak, git bir bak, ben orada mıyım bir
Lan yürü git. Ha, git şuradan git. Ya git git geri zekalı.
ya ben
Gel.
Yana kay, yana kay.
Giremezsin, nereye kayayım? Çık şuradan.
ben öldürdüm, ben öpecek, ben öpecek.
Çık şuradan.
Yana kay.
Ha?
Yana kay. İkimizi de satalım.
Ya git.
Yana kay.
Nereye gitti?
Yana kay.
Çantaya bakar.
Allah belanı versin.
Yana kay lan. Yana kay.
Ya çık çıkayım, ne bok yiyorsan ye.
Lan yana kay.
Lan kayılmıyor gerizekalı, çık şuradan.
Yana kay.
Öleceğiz ikimiz de.
O dolaba beraber gireceğiz, kay oraya.
Ya lan oğlum <chuckles> lan yürü
Ya Allah
Oğlum o dele
git. Lan
kahretmesin ya.
o oğlum çıkmam yok.
çık önümden, sana bırakacağım burayı.
O dolabaya beraber giriyoruz ya, hiç girmiyoruz.
Ben niye göremiyorum sizi?
Allah Allah ya, bu çocuk sapık ya, lan bırak.
Ebele ektim arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Dolaba gir.
Orada ne yapıyorsunuz iki geri
Dolaba gir.
E, lan ya o abla beni salsa gideceğim buradan.
zekalı?
Ruh hastası.
Dolaba gir dolaba.
Lan geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa geliyor geliyor, evet geliyor.
Çok süresi kalmadı, çok süresi kalmadı.
O dışarı.
<chuckles> Geri zekalı, tamam git şimdi. Ne yapıyorsan yap.
Arkadaşlar!
Harbi geliyor bu arada.
Arkadaşlar dümdüz arkadaşlar dümdüz.
Kuş. Neredesiniz? Kaçıncı kat? Kaçıncı kat? Kat söyle.
Ben bulamadım sizi.
Bulamazsın.
Bulamazsın oğlum.
Çok
Şerefsiz
Oğlum sen
uzağım.
bana adam
bir şey diyeceğim.
Sana öyle böyle uzakta değilim.
arasaydım.
Yani.
Bu çocuk daha öğrencilik yapamıyor.
Koş koş ağzını satayım, koş koş.
Hocalık nasıl yapsın?
Aha.
O kapıyı kapatan ağzını sıçarım bu arada.
Aa.
Ay, çok gerginim.
Geçmiş olsun.
Ben sana yok.
Ha.
Oğlum bu nasıl bir tuvalet lan? Tuvaletin 8 tane yönü var.
Oğlum ne güzel tuvalet işte.
Allah Allah.
Geniş yapmışlar.
O nasıl iş ya?
Bir şey değil mi? Oyunun başından beri 4 adım falan attım. Başladığım yerde bekliyorum.
<chuckles>
Oğlum ben kayboldum.
<laughs> Ya Mehmet ya.
Olur öyle Mehmet'im. Adam
Ben
Hocam sen sırf beden eğitimi dersi yapıyorsun galiba. Neredesin?
Al.
Ben geleceğim yanına, bekle.
Bura ne lan?
Top oynayabilir miyiz?
Geliyor peşimde.
<laughs>
Duydum. Kaçacağım.
Harun! Harun götürün. <laughs> Allah belanı.
Ciddi misin? Ay değil ki.
Harun geliyor. Arkamda koşan sarışın
Of.
Harun geliyor.
sen değil misin?
Benim o, benim bu. Ben rahatım.
Salak. Tamam gel.
Kaçırdım ben, korkuttum.
Sesini duydum bir ara.
Yani şey yaptım.
Gel telefonu bulalım birlikte.
Ben de duydum işte, o yüzden kaçıyorum bir
Altıma
Telefonu buldum da
saattir.
işeyeceğim.
Harun
Ha gel
telefonu buldum.
Gel gel benle
ne yapıyor
gel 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 gel.
gel, benle gel, benle gel,
Gel çık gel çık gel
telefonla?
benle gel.
çık burada gel gel.
Buldum da ne yapıyorsun telefonla?
Gel canım gel.
Seni çok güzel bir yere götüreceğim, gel benimle. Buraya gel, buraya, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Telefonu bulalım da kaçalım ikimiz ha.
Telefon zaten ayarlı.
Tamam.
Gel buraya gel. Tamam işte buraya.
Ya nesi ayarlı yav?
Gerizekalı çekinmezsen ben nasıl geçeceğim aptal?
Ha, kamera var.
Hı, tamam. Burada kal. Ne yapıyorsun?
Gel.
Üst sınıflar...
Ne yapayım? Ben bir şey konuşuyoruz.
<laughs>
Ne yapsın işte?
Ne yapıyorsun oğlum?
İlk defa biriyle karşılaştım.
Ne oluyor oğlum?
Bu benim zaten kokuyordu.
Hasta ya. Mehmet'in haberi yok herhâlde daha ne olduğundan bu çıldırıyor.
Ben hala başladığım yerdeyim.
Öleceğim.
Hiç hareket etmiyorum.
Öleceğim. Bizim de Harun'la yerimiz çok iyi.
Oğlum baş.
Çok şükür 120 saniye kaldı zaten.
Evet.
Ya Mehmet'imin, peki Mehmet'imin
Hiçbir şey yok.
Ama bir şey söyleyeceğim ben.
kimseyi yakalayamaması rezaleti.
Hayır, ben kimseyi göremiyorum çünkü herkes saklanıyor.
Bu it oyun boyu beni kovaladı kovaladı, öldürmedi de.
Söyleyeceğim. Oyunu kazanmamız için Harun senle benim gidip telefonu bulmamız lazım. Yanıma gel. Gel yanıma gel.
Tamam gel.
Yanıma gel.
Yok, telefonu kullandınız.
Alıştım.
Sadece süreyi beklememiz lazım.
Evet evet.
Nasıl kullandık?
Allah geliyor.
Geliyor galiba.
Telefonu daha biz kullanmadık.
Ses var.
Geliyor mu?
Fark ettim bilmiyorum ama RTX var oyunda. Yerde yansımalar var.
Nereden geliyor ya? Gelmiyor ki salak, beni niye korkutuyor? Harun bak beni
Ha.
Aa bu kim?
germe sakın ha.
Üst kata nereden çıkılıyor ya?
Arada tuvalete kaçıyor. Üst katın çıkışı yok, çıkışı yok.
Bu kim bu kim?
Aa, ne
Bu kim? Bu kim?
Siz kimsiniz?
yapıyorsun? Biz
Siz
Siz kimsiniz?
Harun'la Pelin'iz.
kimsiniz? Bu benim.
Biz Harun'la Pelin'iz. <laughs>
Sarışın olan Pelin,
Benim bu
Üçümüzün yan yana gelmesi rezaleti peki.
diğer sarışın olan ben.
<laughs> Yani geldi.
Vallahi
değil mi?
Bizi bir
billahi ya.
Benim bu hayattaki geliyor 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 oradan geliyor.
yakalasa var ya şu an cümbüş anası. <laughs> Nerede? Aaaa!
Kaç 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 kaç. Kaç geldi. Peşimde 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 peşimde.
İmdat!
Kim Pelin, kim ben, kim ne?
Aldım birini, aldım birini, aldım birini,
Ben öldüm, ben öldüm, ben
Allah birini aldı.
diğerini de aldım.
Birini aldı.
öldüm.
Allah be!
Onu da aldım.
Beni tuttu ya. Beni.
Allah be! Lan a a Allah be!
Ya bok ya, beni de tuttu.
Allah'ta yakaladı beni.
Ne oldu?
Şerefsiz.
He, hani yakalayamazdın?
Merak etmeyin, beni bulamaz.
Üste kaç, üste kaç, üste, üste, üste.
Ben yerini söylerim.
Oğlum Mehmet nerede lan? Mehmet'i arıyorum ya.
Sen bile bulamazsın.
Sen bile bulamazsın.
Kanka ne?
Çıktı ya.
Yıldızlar bulamaz.
Lan Mehmet.
Sen tutamazsın.
He.
Neredesin? Ben seni arıyorum bulamıyorum.
Herkesi öldürdün Mehmet ya.
Üst kattayım.
Herkesi öldürdün ya.
Hala üst katta mısın?
He.
Mehmet.
Yıldızlar tutamaz.
Aşağı in aşağı, aşağı in.
He.
29 saniye kaldı mı kimse yani bizi bile son saniyede bizim kendi isteğimizle buldun gibi bir şey oldu.
Başka yok çünkü bulamadım. Üst katı anca bulabildim.
Rezillik.
Oğlum ben kovalanmaktan çok korkuyorum ya.
Ben daha...
Arkamda böyle dın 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 ötünce ben daha çok korkuyorum.
Oğlum ses çok
Evet.
10, 9,
kötü bu arada ya.
Gergin.
8, 7, 6, 5, 4,
Ay Mehmet inanamıyorum.
Kötüsün hebele ya.
3, 2, 1 ve kazandık.
Ya yok ama ya saklanıyor.
Kolaydı.
Ez.
Ben girdim bir köşede bekledim ha hiçbir şey oyun boyunca.
Bir şey diyeyim mi? Beni bir tane dolabın yanında doğurdu.
Biz koştuk.
Girdim dolaba yattım tüm oyun.
Oğlum tamam da.
Tamam da böyle oynanmaz ki abi ya.
Ne oğlum saklanacağım ne demek böyle oynanmaz.
<laughs>
Oğlum nasıl bulayım ben sizi?
Biz Pelin'le
Çıtadan
Hadi o zaman.
geçtik dedikodu yaptık mesela.
hızlı koşuyorsun, haberin var mı?
Çağatay olsun.
Manyak. Ben mi?
Evet. Memi.
Hadi ben olayım.
Memi.
Yemin ediyorum çıtadan hızlı koşuyor ya.
Ya chat şimdi ben bunlara avans verdim, anlatabiliyor muyum ben?
Kötü.
6 kişiyiz değil mi?
Çok güldüm. Evet.
Evet 6 kişiyiz Çağatay Bey.
Evet, buyurun.
Oğlum bir söyleyeyim, bu oyundan hiç böyle beklentim yoktu bu arada. <laughs>
Trabzonlu.
Buyurun, kurdum odayı, buyurun gelin, buyurun.
Kurdum da.
Zat-ı şahaneleriniz oyunu kurunca biz de gireceğiz.
Ben giremiyorum.
Trabzon Lee mi? Müthiş.
Aynen.
<laughs>
<chuckles>
Kardeşim biz Pelin'le oturduk dedikodu yaptık ya.
Ya ben yine öğretmenim.
Nasıl öğretmensin?
Oğlum bazen o kadar
Benim oğlum
Nereden biliyorsun?
karanlıkta bırakıyor ki bu arada ben korkuyorum.
öğretmen, manyak.
Ne? Ben sadece yanıma gelince geriliyorum. Yoksa normalde gerilmiyor.
Ha, tabii canım normalde ben de gelemiyorum.
Oğlum boyun bozuk. Boyun bozuk bak. Direkt öğretmenin yanında doğdum. Allah'tan öğretmen benden haberi yok.
Öğretmenim bence kendinden de haberi yok şu an.
Oğlum oyun çok karanlık lan.
Benim tek bekleyesim gelmiyor. Ben arkadaşlarımla beklemek.
Ya da gözlüğümden kaynaklı çok karanlık.
Aa, bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim? Yanımdaki kim? Koşturan kim? Fayansların üstünde.
Öğretmenim, öğretmenim vallahi ödevimi yapacağım öğretmenim.
Aa gördüm gördüm bunu gördüm.
Oğlum fayansların üstündeki kim bu?
Birini gördüm şu an. Kim bu?
Benim bu. Ben zıplıyorum bak.
Ben ay Harun bu da benim. Bak ben de zıplıyorum.
Tamamdır.
Harun gel gel Harun.
Hadi gel şuraya gidelim.
Harun gel gel çok iyi yer buldum gel. Gel yanıma.
Aa!
Dur.
Aç aç.
Ben kontrol edeyim arada. Geliyor mu gelmiyor mu?
Ben pencereden bakacağım.
Tamam.
Pencereden hiçbir şey gözükmüyormuş. O ne kadar
Selamünaleyküm.
Hocam bir şey diyeceğim hocam.
karanlık ortam.
Tabii hocam buyur oğlum.
Hocam öldürme beni.
Buyur yavrum.
Bir şey diyebilir miyim? Bak, direkt öldürme. Direkt öldürme lütfen. Bak bir eğlencesi çıksın. Oğlum bir eğleneydik lan, bir eğleneydik.
Hadi yürü.
Öyle bir şey diyeceğim. Telefon bulmamız lazım ama. Yoksa
Aa
Ben çocukla çocuk
oyunu
gel bulalım.
olmam kardeş.
kaybedeceğiz.
Gel bulalım gel.
Şu tarafa yavaş yavaş gidelim.
Tamam dur sakin ol. Nereden bulacağız biz onu? Nerede?
Fatih. İşte onları ben de tam bilmiyorum.
Aa orada domates tarlasının orada biri var.
Biri var. Hey tarla!
Gelme git.
Kim o?
Hey tarla!
Git gelme git.
Tarladaki kim?
Ne bileyim.
Oğlum ben tarlada yemek yiyecektim.
Gel oğlum şuraya, manyak mısın?
Direkt öldürdü ya.
Telefonu bulalım.
Gel gel, burada bir yerde telefon vardı.
Çağatay.
Burada bir yerde telefon var.
Efendim?
Telefon olmak istesen ne olurdu?
Çağatay eğer gezen 3 tane gerizekalı görürsen o bize dokunmasın. Ne yapmış?
<laughs> Biz telefon arıyoruz.
İnanır mısın? Ben de sizi arıyorum. Dur bakayım.
Hakkı kesin saklandı bu arada yine.
Hakkı bir şey diyeceğim.
Şerefsiz ya.
Ya inanılmaz ya.
Gelirse Hebele'yi bırakıp gidiyoruz ha.
Siktir lan.
<laughs>
Eşeğe eşeğe bak.
Oğlum telefon ver.
Eşeğe eşek seni. Aa satranç.
Şöyle de koşan kim? Satranç mı? Ne alaka lan?
Satranç mı? Yok ki <laughs> satranç burada.
Oğlum satranç yok.
Aa çok güzel yer. Ben kayboldum.
Burada mikroskop var bir tane.
Gel gel yürü.
Yalnız telefonu kullanmamız lazım.
Telefonu arıyor musun?
Evet.
Allah Allah Hakkı.
Hakkı sen de mi arasan acaba telefonu?
Hakkı hadi ya.
Mantıklı. Dur
Ulan.
Telefonlar ankesörlü arkadaşlar.
biraz arayayım bari.
Ankesörlü telefon.
Telefon tam ne tarafta oluyor? Herhangi bir yerde mi oluyor?
He, vallahi ben de.
Ay dur çekil be.
<gasps>
Ne oluyor?
Kaç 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 geldi.
Ne oluyor? Sesini duydum, sesini duydum. Geliyor arkamda benim arkamda.
Geldi geldi manyak geliyor.
Ben kaçtım. Ben hot dog'a gidiyorum.
Burada.
Gelme gelme.
Ya sıkıştı sıkıştı, bırak beni kapı. Ya
Kullandım telefonu.
<laughs>
öldürdü beni ya. Öldürdü beni ya.
Ha, gel.
Kapıya sıkıştım ya.
Sanki ay o koşan kim deli dana gibi?
Ya kapıya sıkıştım ya.
Kim bu?
Kapı
Benim.
Çağatay.
sıkıştırıyor.
Beach.
Benim gel. Gel gel.
Telefon buldun mu sen?
Buldum buldum, telefonu da buldum.
Tamam kay kenara kay biraz.
Arkadaşlar üst katta, üst
Kenara kay.
Kayamıyorum.
katta.
Kayamazsın o zaman saklan. Bok.
Kayamıyorum.
O zaman sen burada tek kal.
Evet, ben de aynısını
Ay.
Gel sen gir oraya.
yapmıştım.
Sen gir oraya.
Hayır olmaz. Olmaz. Ben tek başıma duramam. Tamam buldum. Sen içeri gir.
Hayır, yanda bir tane daha var.
Sen içine gir.
Ben de oraya gideceğim.
Çağatay sen bir bulamıyorsun gibi, ne oldu?
İçine gir, ben yana girerim. Ha sen.
Oğlum nasıl arıyoruz? Bulacağız inşallah.
Hı.
Çağatay?
Bir şey diyeceğim.
Bulacağız ve çözeceğiz böyle.
He.
Gel bir benle. Benle gel.
Gel tamam.
Nerede lan bu?
Gel hadi gel.
Ha tamam.
Ah, burada da var bak.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Bunlar dolaplarda saklanıyor galiba.
Hı. <gasps> Hakkı!
Lan hayalet bak bak bak, hayalettim yanına bak. Bu dolabın içindeki kim?
Oğlum niye info veriyorsun?
Oğlum zaten 2 saattir dolaba girmeye çalışıyor. <laughs> Info vermeye gerek mi var?
Bir saatte dolaba nasıl gireceğiz diye düşünüyorlar.
Ben kayboldum, korkuyorum.
Bu kim? Hayaletim ben şu an.
Yerimi asla söylemem.
Bu dolabın içindeki kim?
<laughs> Yerimi asla söylemem.
Hı hı.
Bu arada
Güzel dolaplar
Şıp şıp. Ne iğrenç
içimizde
valla.
bir yürüyüşüm var ya.
birisi <laughs> içimizde birisi telefonu buldu mu?
Ben buldum.
Buldu buldu. Yukarıda saniye sayıyor ya.
218 saniye.
Tamam okey.
Sen o saniyeleri görmüyorsun tabii.
Bir şey değil mi?
Ay yok görüyorum işte şu an görüyorum ben.
Ek şeyler var.
211 saniye var şu an, 210.
Ha.
Buradaki kimse ölmeye çok yakın.
Ben ölmedim bu arada chat. Ben yaşıyorum.
Ben ölmedim.
Sen şu an mısın? Nasıl yakalanmadın ya?
Hı.
Allah.
Buradaki kimse ölmeye çok yakın.
Ama çok aşırı yakın.
Öldü.
Hayır ya ölmedim, sus.
Abi peşimdeydi.
Nereden bilsin benim
Ama abla
Ölüyorsun Pelin.
yerimi? Benim yerimi bilmez o.
aşırı yakın dersen
Benim yerimi bilmez.
Oğlum ona da duyuluyor ya.
Benim yerimi bilemez.
Öğretmenim bir sorun var.
Demek ki.
Benim yerimi bilemez abi.
Nerelisiniz öğretmenim?
Ben de bulamıyorum Pelinleri falan bu arada hiçbir yerde.
Ben buldum da Pelin'i büyük ihtimalle buldum ben.
<laughs>
Çok yakın dediğine göre şunun içindeki Pelin. Bak hayaletim ben.
Ya sus be.
Altına
Bak, nasıl bakabilir Allah aşkına?
Neremdesin acaba şu an?
bak, şu an tam yanındayım.
Bir dakika bir şey sen
Aşağı bak.
Oradayım bak, şu an oradayım.
Burada mısın?
Evet.
Ya poposuna dokunuyor sana hayalet ki.
Tamam, bir şey derdim ama yayında olduğum için demeyeceğim.
Nereden bilecek?
Yayında olunca
<laughs> İşaret falan
Nereden bilecek?
demeyeceğim.
yapacak büyük ihtimal.
Bir şey derdim de hadi neyse demeyeceğim. Hocam peki
Soru.
Ayıp be.
ya Çağatay hocam bir şey sorabilir miyim?
Efendim, efendim yavrum.
Peki hocam edebiyat nedir? <laughs>
Bir şiir okusana birdenbire edebiyatçı gibi.
Hoca bana tak. Evet, evet hocalar geldi.
Dört nala gelip uzak Asya'dan.
Durduk yere şiire girip.
Bu cennet vatan bizim.
Hakkı nerede peki?
Bilal yaşıyor mu?
Dur Hakkı'yı buluyormuşum. Yo ben ölüyüm.
Sonra tripleri bir şey yap. <laughs> Ders bitti arkadaşlar.
Harun da öldü değil mi? Harun da mı öldü?
Ben öldüm.
Biz hepimiz öldük ya. Hakkı'yla siz kaldınız. Ben hayalet geziyorum şu an.
Bir siz kaldınız, bir siz.
Aa, bir tane şeyin orada var bir tane.
Mehmet de mi öldü?
Nerede bu?
Mehmet de öldü de.
Ha, iyi o zaman bizi bok bulursun.
Gri
Aa, ben buldum galiba birini. Yok değilmiş.
bir şey diyeceğim Çağatay.
Sakın yerimizi...
Böyle gri gri dolaplar var ya.
Ay. Yapma! Allah'ım sana inanamıyorum.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Gri dolapların orada üst kata çıkılabiliyor diyecektim.
Allah'ım. Sen. Evet, yukarı çık.
Ne var abi? Gri dolapların oradan üst kata çıkılıyor. Çocuk çıksın üst kata.
Doğru diyor. Adam doğru söylüyor. Lan ben hala bulamadım. Neredesiniz? Bir söyleyin. Merak ediyorum.
Benim kapım kendi kendine açıldı.
Bir aşağı baksana bir.
Şey değil mi? Öldü.
Aa, buldum vallahi.
Şu an öldü.
Git!
Merhabalar abi.
Siz çok <laughs> Ne haber git?
Naber? Ne olur gitme. Ufak tefek şeyler için. Neydi lan şarkı?
Hakkı nerede peki? Hakkı'yı hiç bulamadım.
Hakkı ben bulamıyorum.
Ya sen <laughs> çok göt bir insansın.
Hocam ne geliyorsun öyle, aklımız gitti.
Ya çok göt bir insansın. Ödüm koptu. Ödüm. <laughs> Yüreğime indi. Ben bir daha teacher olacağım. Bana ne? Ay pardon canım.
Ama yani
Please.
<unintelligible>
Tamam.
ağzımıza sıçacak ya.
Ha gör ben nasıl
Teacher olmak isteyen.
leşimle oynuyorum görün siz şimdi. Nasıl sizinle oynuyorum gör.
Abla beni öldürmezsin değil mi? Ben masumum.
İnanamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bas bas bağırdı.
Hayır abi, saklanıyor sadece Hakkı yani, ben
Ben katıldım.
Değilim ondan
anlamadım.
Abi böyle ya
kaynaklı sanırım.
Telefonu buldum, saklandım, ne yapayım?
kamplıyorsunuz abi. Kamplamak yasak olsun.
Ben niye göremiyorum?
Tam kamplamak yasak olsun. Hadi ortalıkta dolanın bak bakalım ben nasıl leşimle oynuyorum bir görün.
Dolanıyorum zaten.
Bir gör hadi.
Abi bence biraz bir kere canımız olsun ya. Tek yemeyelim.
Hı.
Oluyor.
Oğlum bir de öğretmen bizden hızlı koşuyor.
He, bilmiyorum.
Ben anlamadım bu işi.
Evet.
Yo aslında koş.
Ama sen ben de zıplayabiliyoruz yani. Çok dodge'layan da var.
Doğru dedim.
Ben dojladım.
Mehmet
İyi dedin.
Hoş o öğretmen de zıplıyor herhâlde.
yok bir tek.
Ne kadar saçma bir
Mehmet'im gel.
Ben giremiyorum yine ya.
argümandı.
Şey yap bir kere bas.
Ben yine gelme ya.
Dur bir saniye.
Ben çok rahat giriyorum bu arada ya. Hiç sıkıntı.
Ben de hiç sıkıntı yok.
Ne olur gitme.
Yoruldum
Heh,
Ha geldim.
Geldim mi? Tamam.
başlatıyorum hadi.
Let's go. Aha.
Arkadaşlar delikanlı gibi saklanıyoruz.
Ben öğrenci oldum.
O nasıl oluyor bilmiyorum.
Oğlum benim oyun oynamıyor. Heh.
Benim oyunu oynamıyorum.
Sarışın, sarışın buraya gel, sarışın buraya gel. Sarışın arkana bak.
Allah çıkmaza girdik.
Ne haber?
Durun. İyi senden oğlum dur.
Ne yap? Oğlum biz seninle var ya hiçbir şey.
Telefon arkadaşlar odaklan, işimiz odaklan. Bir an önce telefonu bulursak bir an önce oyunu bitiririz. Hadi bakayım.
Allah ben saklandım oraya.
Telefonu bulunca bir şey olmuyor ki. Yine bekliyoruz yani telefon
Süre başlıyor.
Ama da süre başlıyor oğlum. <laughs>
Okay.
Süre başlıyor.
Nerede?
Hocam şu an hocamız şu an alt katta büyük ihtimalle müfettişle birlikte geziyor haberiniz olsun.
Telefonu buldum, telefonu buldum.
Devam başlat.
Helal lan.
Alo.
Alo, alo, alo.
Helal. Şimdi kaçın, kaçışın yani. Sağa sola koş.
Nereye kaçacağım oğlum?
Sağa sola koş.
Sen sola koşun ya.
<laughs> Öğretmen çok hızlı.
Öğretmenim.
Beni nah.
Harun sesini kes.
Beni nah bulurlar. Yani
Harun
Nah mı?
mümkün değil.
seni bulursak ne veriyorsun?
İşte büyük konuşma, büyük konuşma.
Ben bir tane odaya girmeye çalışıyorum da
Kardeşim ben büyük konuşuyorum ben.
odaya nasıl girebilirim?
Ben öyle bir yere saklandım ki mümkün değil.
Ayağınla.
Dur ben.
Ayağının esprisi neydi peki?
<laughs>
Ayağınla.
Allah biri bir yerden bir şey açtı.
Sarışının arkana bak.
Serçe.
Aha! Yo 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 git buradan Mehmet kaç kaç.
<laughs>
Harbi mi?
Oğlum sesi duymadın mı? Yaklaştığında zaten böyle diye bir ses geliyor.
Lan bu kim?
<chuckles>
Bu kim?
Gel buraya gel. Gel. Bas git, kapat lan kapımı.
Hayır.
Zekalı. Geldi zannettim. Aa, gördü bizi ya. Gördü seni ya.
Dolap var orada, dolap var orada. Gel gel. Gel gel dolap dolap baba bak dolaba bak dolaba bak dolaba bak oradaki dolaba bak.
Piş.
Harun'u sattım, Harun'u sattım, Harun'u sattım.
Aa, Harun neredeymiş ya? Neredeymiş ya Harun?
Benim
Neredeymiş? <laughs>
bir şey diyeceğim. Bu şerefsiz Bilal yüzünden yakalandım.
Harun, Harun 3 saniye gözümü kapatacağım birazdan.
Ben yoksa yakalanmayacaktım. He.
Birazdan. Hayır öyle olursa yakalarım seni. Hadi bakalım.
Kaç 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 kaç.
Bela alacağım şimdi. Nereye gittin lan?
Oh.
Oğlum nereye gittin?
Mümkün değil olmaz.
Harun'u çok güzel sattım ha.
Geri zekalı ya.
Ben de.
Ama inanılmaz.
Açtım kapıyı kaçtım.
Korktun mu lan?
<laughs> Ektim ektim.
Oğlum sen miydin ha?
He. <chuckles>
<laughs> Oğlum git git.
Easy.
Ne bileyim orada baktım biri duruyor lan dedim bu ne yapıyor?
Gözüküyor mu ben?
Lan.
Gözüküyorsun tabii oğlum manyak mısın?
Başka bir
Lan Harun ne ara kaçtın be? Oğlum nereye uçtu herif? <laughs> İnanılmaz bir çocuk ya. Adam resmen götüne jet takılmış gibi gitti yani.
Aman beni burada hayatta bulamaz.
Tamam ben saklandım.
168 saniyem var.
Ben biraz senin yüzünden yakalanıyordum ya. Neredeyse.
Oğlum açtım kapıyı baktım Harun saklanıyor.
Aklım çıktı manyak herif. <laughs> Açık diye yüzüme bakıyor.
<laughs> Bir de belediye açtım kapıyı sana odaklansın diye ben kaçtım.
Ben kaçtım.
Beni daha bulamam. Beni daha dozumu bile bulamazsınız.
Ya olamaz bu arada ben burada yatıyorum.
Hayda. Neredesiniz lan?
Herkes...
Ben yattım aga.
Harita çok büyük bu arada bulan için.
Bayağı büyük.
Evet, düzenli hareket etseniz bulması daha zor olabilir ya.
Gel aşkım.
Oğlum ben var ya buraya bir düzenek kurdum.
Ne?
Gelirse haberim olacak. Bir şey buldum az önce.
Ne yaptın lan?
Düzenek kurdum buraya. Giremez içeriye.
<laughs> Böyle bir şey mi var lan oyunda?
Evet oğlum az önce keşfettim. Bir baktım F'ye basın diyor. F'ye bir bastım.
Ne yapıyorsun lan?
Ya, <laughs> bir şey diyeceğim. O kim? Oğlum sen niye devamlı bir yerlerdesin salak?
<laughs> Ne oldu?
Bir şey yok ya.
Gezeceğim.
Burada da yok.
Ben bir bakıp bakayım.
Ya bu Mehmet var ya çok enteresan adam ya.
F'ye mi basın diyor. Nerede F'ye basın diyor?
F'ye basın dedi oğlum. Bir tane bir
Ne haber?
Bu kim?
şey buldum. F'ye bastım.
Bir dakika. Bir dakika.
<laughs>
Ya ama o.
Mehmet yakalandın değil mi? Salak orada durulur mu? <chuckles>
Ya oğlum.
Aa, Çağatay da yakında demek ki. Dur bakayım.
Hayır, hayır, şey,
Gri dolapların içine saklanılıyor mu?
Ben
Hayır.
Hayır.
yok.
Açılmıyor ki onlar.
Okey.
Keşke onların içine kendimi katlayıp koyabilseydim. Çok düşündüm.
Burada da yok.
Mehmet Ali! Yakalandın mı Mehmet Ali?
Mehmet Ali Bey.
Oldu bak beni bulamaz. Oğlum benim düzenek çok sağlam. Beni hayatta bulamaz.
Üst katta değil. Biriniz eğer üst kattaysanız oradasınız. Geri kalanınız hepiniz aşağıda.
Değilim, değilim. Mehmet'e yakın da değilim. Artık değilim.
Ya benim yanımdan geçip geçip duruyorsun ama hayırlısı.
Bana da çok yaklaştı demin. Son anda yırttım.
Neredesiniz oğlum ya? Ben de bulamıyorum.
Allah Allah
Mehmet bulursan
Bulamazsın, bulamazsın.
Allah.
ispikle lan.
Ne olmuşsun sevmek.
Sen yaparsın aslanım.
Zaten.
Allah Allah Allah.
Zaten.
Bu nasıl
Biri
Zaten.
zaten.
dolabın artık ben yok.
Oğlum düzenek diyorum anlamıyor musun ya? Çat çıktay bak. Düzeneğimi gel gör. Gör.
Nereden göreyim oğlum düzenini? Ben yaşıyorum.
Gel bak gör.
Yaşıyor mu?
Aa, resmen bulamıyorum lan hiçbirinizi.
Kim o? Kim o?
Kardeşim
Evet ben de bulamıyorum.
Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o?
takımın en zayıf halkası ölmüş demek ki.
Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o?
Düzenli yürüyorum ben.
Kim o? Benim yanımdaydı.
Asla durmuyorum.
Benim yanımdaydı.
Ay vallahi hiçbirinizi bulamadım.
Aramızda ölen bir Mehmet Ali mi? Mehmet Ali Bey.
Enver Bey.
Hiçbirinizi bulamadım lan.
Hepimiz aynı espriyi yapıyoruz, işte komik değil.
Vallahi helal olsun.
<laughs>
Kimseyi bulamadım.
Ben deli dana gibi koşuyorum bak.
Aa, sadece birini buldum şu an.
Geldi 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 geldi. Kapımı kapat, kapımı kapat. Koş.
Çok kaç
Bitti. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
<laughs>
Allah, Allah öldüm ya.
Şey değil mi?
Ama öldüm ya.
Ben bir düzeneği söyleyeyim size. Bir tane dolaplar var böyle. Dolaplarla kapıyı kapatabiliyorsun.
İttiriliyor.
Evet.
Aynen.
Hadi ya.
İnanılmaz.
İttirdim hayatta giremez içeriye.
Ay, çıldıracağım. Oh.
Oğlum o zaman ne anlam var? Nasıl kazanacak öğretmen?
Öbür taraftan açılıyor ama kapı.
He.
Ha.
İki girişi var, birini kapayabiliyor sadece.
Ben onu bilmiyordum.
Çok sevgili YouTube.
Diğer tarafı da güzeldi.
Sizlerle buraya kadar gelmiş olalım efendim. Umarım beğenmişsiniz, umarım hoşunuza gitmişsiniz. Yani maksimum 35-40 dakika oynayabileceğiz bir oyun yani. Öyle sürekli sürekli oyun olmaz. Yani hele ki Harun gibi bir arkadaşınız yoksa çok da tadı çıkmaz açıkçası. Ama eğer böyle bir Harun'unuz varsa oturun saatlerce onun haline gülseniz <laughs> bile yeter. Çok çok öpüyoruz sizi. Kendinize dikkat ediyorsunuz efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.